Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz umarım yerindedir. Ben çok iyiyim, bundan daha iyi nasıl olur ve daha başka neler mümkün diyorum. Bugünün konusu arkadaşlar platonikler. Platonikler çok istek alıyor. Siz de yorumlara yazın başka ne tarz açılımlar yapmamı isterseniz. Onlara yönelik de açılımlar, videolar çeker ve yayınlarım. Özel açılımlar için Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan mesaj atın. Çok uygun fiyatlara zaten hala tarot bakıyorum. Onun dışında evet arkadaşlar, bugünün konusu dediğim gibi platonikler. Abonelerin niyeti nedir? Bugün ve bugünden sonraki her gün ne zaman izlerseniz enerjisine geçmenize niyet ediyorum. Abonelerimin enerjisine gelsin. Enerjisine geçmek için videonun lütfen abone olmayı unutmayın. Naçizane videomu beğenirseniz ve yorumlarda buluşursak çok mutlu olurum. Beni çok motive eden bir şey gerçekten de. Şimdi arkadaşlar platonikler, yani sevdiğiniz biri var ama onun size herhangi bir duygusu yok gibi düşündüğünüz veya haberi yok diye düşündüğünüz. Hoşlandığınız ama karşı tarafın hiç bilmediği aşklar için açacağım. En derin duygularına bakacağım. Güncel duygu durumlarına bakacağım. Adım atar mı? Sonu nereye gider bu ilişkinin? Bunlara bakacağım. Konuşturma kartlarımdan da destek alacağım arkadaşlar. Tabii çok seviyorum konuşturma kartlarımı. Bunun için şimdi lütfen platonik olduğunuz kişiyi düşünün ve derin bir nefes alın. Şöyle bir deste seçin. Birinci destem, ikinci destem, üçüncü destem. Birinci destemle başlıyorum. Bakalım birinci desteği seçen abonelerimin niyetine. Sizin için en derin duyguları neler? Şurada bir kart alıyorum ama. Güncel durum. Güncel. Şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor? Güncel olarak. Şu an net bugün. Şu dakika. Şu videoyu izlediğiniz bu dakika ne düşünüyor? Adım atar mı? Ondan size bir adım gelir mi? Buna bakacağım.
Sonuca da bir kart çekeriz arkadaşlar tabii. Şimdi sevgili birinci desteği seçen arkadaşlar, genel bir okuma yaptığımda platonik olduğunuz kişi sizinle ilgili olumlu duyguları ve düşünceleri var. Negatif düşünceleri, negatif de düşündüğü şeyler var bu insanın sizinle alakalı. Adım var mı yok mu bir bakalım, detayları dinleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle en derin duygularına baktığımda bir kere bu insan sizinle alakalı böyle bir hoşlanma içerisindeymiş ve gerçekten sizi beğenmiş ve kaygısızmış. Yani bu kızla bir şeyler yaşanır veya bu adamla bir şeyler yaşamak çok isterim gibi bir ruh haline girmiş. Sizi aslında duygularınızı sakladığınızı düşünüyorsunuz ama bu insan sizden haberdar. Sizin ondan hoşlandığını, onu sevdiğini biliyor. Bu bilinçte. Ancak sizin onunla en derin duygularına baktığında sizinle daha çok tensel bir yakınlaşma içerisine girmek istermiş. Hani biz bir çift olabiliriz ama bu daha çok duyguların değil de hani ten çekimi olduğu için bir arada olabiliriz demiş. Ama duygularında da bu insan size karşı boş değil. Ve yakın zamanda aynı bir şekilde bu insandan bu minvalde bir haber alabilirsiniz. Böyle bu insan aslında size bir yakınlaşmakta ve duygularında net değil, karar veremiyor. Böyle arada kalmış bir durumda. Ancak sizi çok arzuladığı da bir dönemden geçiyor. Yani bu konuda da böyle bu insana bir yakınlık görmeniz böyle ani bir şekilde an meselesi. En derin duyguları. Peki güncel olarak ne düşünüyor? Güncel olarak bir kere bu insan daha önce böyle bazı birkaç adımınız olmuş olabilirmiş ona. Bir iki adım atmışsınız ve gerçekten sizin ona karşı duygularınızın bilincinde bu insan. Bu yaz aylarında Temmuz Ağustos'ta sizinle yeni ve güzel bir başlangıç yapabileceğini güncel olarak düşünüyor. Yani bugünlerde bu insanla bir şeylere başlayabilirim. Hani bu hak ettiğimiz bir şey güzel. Yani bu da sizi zaten çok sevindirir. Onu da sevindiren bir şey olurmuş ama işlere daha yoğunlaşması gerektiği bir dönemden geçiyormuş.
Yani şu an böyle çalışması gerekiyormuş. Yani daha yoğun çalışması gerektiği için belki biraz size zaman ayırmada sıkıntı yaşayabilirmiş. Özellikle de yakın zamanda bu platonik olduğunuz kişinin bir eğitimi var. Ve gerçekten de hani ya bir eğitim veriyor ya bir eğitim alıyor. Yani bu bir oryantasyon eğitimi de olabilir, workshop olabilir, kısa bir seminer olabilir ama hem işiyle alakalı bir eğitim alması gerekiyormuş, bir de işleri çok yoğunmuş. Yani belki bir şeylere başlayabilir misiniz güncel olarak ama yani güncel durumunda diyor ki yani bununla bir şeylere başlarım ben bu insanla bir ilişkiye ama diyor işlerden vakit ayıramayabilirim. Bak eğitimim var, işte çok yoğun işlerim var gibi bir ruh haline giriyor. Peki adım atar mı diye baktığımda bir kere ben bu insanın size bu güncel olarak, yani geçmişte bu insandan size adım gelmezmiş. Böyle bir şey yokmuş. Çünkü daha önceden kalbinde başka birisi varmış ve orada size yer yokmuş işin gerçeği. Belki bu dile gelmiş bir şey de olabilir ve kalbiniz daha önceden bu konuda kırılmış olabilir. Güncel olarak yani sürpriz bir gelişmeye hazır olun. Yani çok sevineceğiniz, havalara uçacağınız bir gelişme olabilirmiş güncel olarak. Böyle sürpriz bir olay almaya çok hazırlanın. Ayın 9'unda olabilir. Şu an Ağustos'un 5'i bugün. Ayın 9'unda sürpriz bir haber alabilirsiniz. Bir veya Eylül ayında sürpriz bir gelişme yaşayabilirsiniz. Bu insandan yani sürpriz bir adım aslında gelebilir gibi hissettim ama bu insanla size ben bir adım görüyorum. Bence adım atacak. İçimden öyle demek geliyor. Çünkü aslında şuraya çektiğim kart bu insanın çok fazla sorumluluk aldığı, işlerden başını kaldıramadığını gösteriyor bana. Bir adım gelecek ama aman fırladı. Bir adım gelecek ama bu insandan size. Çok fazla sorumluluk aldığı, işe güce çok yoğunlaştığı bir dönemde peşinden geliyor. Bu dönemde size vakit ayıramayabilir ama size gelme sebebi de bu insanın gülelim eğlenelim diye değil. Size gelme sebebi ciddi bir düşünceyle gelir bu insan size gelirse ama bu yoğun çalışmaktan ötürü araya bir mesafe girebilir arkadaşlar. Yani bir soğukluk, bir mesafe ya da beklediğiniz adım biraz daha bekletir sizi. Yani bu adım hemen gelmeyebilir. Konuşturma kartlarından da bu adım kısmına, adım gelir mi kısmına 3 tane kart alacağım.
Kadraja girmiyor olabilir arkadaşlar. Ben göstereceğim. Kart seçiyorum. Ben bu kartlar aslında kararak da çalışıyordu. Böyle seçmek geldi içimden. Arkadaşlar, geçmişte dedim ya, belki bir kalbinizi kırmış olabilir. Sizin duygularınızın farkında olabilir ama sizi bir incitmiş olabilir. Saf sevgiyi sende buldum diyor. Sürpriz bir gelişme olacak diyorum. Seni unutamadım, unutamıyorum diyecek. Yani aklından çıkmıyorsun diyor aslında burada. Ve adım atar mı kısmına da her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun diyor. Arkadaşlar adım gelir bu insandan ama dediğim gibi olur. Yani biraz işlere kendini verir. Bir soğukluk girse de devamı güzel olur bu ilişkinin diyorum. Birinci deste aldım, kabul ettim diye yoruma yazın. Bakalım ikinci desteğe. İkinci desteği seçen abonelerim, platonik olduğunuz kişinin en derin duyguları nelerdir? Güncel duygu durumu nedir? Bugün ne düşünüyor? Şu an ne düşünüyor gibi. Çekelim 3 kart. Adım atar mı? Bu insandan bir adım gelir mi? Buradan bir ilişki çıkar mı gibi bakalım. Bunu buraya alacağız artık. Açıldı. Anlamı var arkadaşlar. Çift gelen, açılan, düşen kartların da bir anlamı var. Hiçbir şey tesadüf değil. İlginç. Konuşturma kartı da alacağım.
Arkadaşlar şimdi ikinci desteği seçenlere genel bir okuma yaptığımda bu insan sizinle alakalı en derin duygularına baktığımda bir kere aklında başkası var bu insanın. Ve o yüzden de aklındaki yüzünden önündekileri göremediği böyle negatif bir süreçten geçmiş. Ve şu anda da hani sizinle alakalı buradan bir ilişki çıkmaz, bizim mutlu olabileceğimiz bir şey olmaz ve benim maddi yetersizliklerim de var. Hani maddi olarak kendimi yetersiz hissediyorum. Biraz çalışmam, para kazanmam lazım ve biz ikimiz mutlu da olamayız dediği bir süreçten geçiyor ve ayrıca bu insan belki evli de olabilir arkadaşlar. Hani veya hayatında başka birisi de olabilir. Ve biraz uzaklaşma düşüncesi var bu insanın. Ya buna bir yurt dışı seyahati var ya da bir şehir dışı olabilir ama daha çok yurt dışı gibi geldi bana ve biraz uzaklaşması ve kafasını toparlaması aslında ona iyi gelirmiş. Yani şu an en derin duyguları sizinle alakalı bu şekilde çıktı. Peki güncel duygu durumu nedir? Şimdi güncel olarak geçmişte bir kere evet size bir şans verememiş ve aklındaki şeyleri düşünmekten önünü görememiş ama yani 6. ayı veriyor, özellikle Haziran ayında böyle bir sevindirici bir olay yaşamış sizinle alakalı. Güncel olarak da belki yakın zamanda bir haber almış olabilirsiniz ama bu yine işle alakalıymış. Yani aynı iş ortamında çalışıyor olabilirsiniz ama olabilirsiniz diye düşünüyorum işin gerçeği. İşle alakalı bir para alışverişi olmuş olabilirmiş. Bu insan sizi tanımak isteğine girebilir, tanımak isteyebilir. Sizi tanımak isteyebilir. Ancak tanıdıktan sonra da çok kıskançlık yaparmış bu insan sizi tanırsa. Kıskanırmış ve kaybetme korkuları olurmuş ama sizinle alakalı çok net duyguları da yok bu insanın. Yani ben zannetmiyorum sizin duygularınızdan haberdar olduğunu, işin gerçeği düşünmedim. Yani bu insan aklındaki yüzünden önündekileri göremiyor. Yani sizin ona duygunuz olduğunun farkında bile olmayabilir. Peki bu insandan size bir adım gelir mi diye baktığımda. Öncelikle arkadaşlar Terazi burcu ve böyle sivri dilli bir kadın var bu insanın hayatında. Ve bu insanla ikinci kere deneme ihtimali varmış bu kişinin. Ona bir şans verme ihtimali varmış. Belki bu terazi burcu sizsiniz ama burada ikinci bir şans görünüyor. Ona bir şans verebilir. Ama güncel olarak şu anda bir ilişkiden ziyade para kazanmak bu insan için daha önemliymiş. İş, çalışma. Şu an kendini işe ve çalışmaya verdiği bir dönemden geçiyormuş. Şunu şuraya çekmiştim. Gerçek niyetim oydu. Bu eski ilişkisine rüyalarında bile seni görüyorum diyor. Sizinle alakalı da önümüzdeki günlerde neler düşünür, neler söyler diye bir kart aldığımda da seninle ciddi adımlar atmak isterim ve iki şey arasında kaldım, aşk ve mantık diyor. Yani seninle bir ilişki yaşarsam yarın öbür gün ciddi düşünürüm. Seninle böyle alelade bir şey yaşamam diyor. İki şey arasında kaldım diyor. Ve ben sonuç olarak bu insandan size adım gelir mi gelmez mi? O kadar gizemli ki net bir şey ben de söyleyemedim. Bu insandan bir adım gelme ihtimali var. Değnek Prensi burada bir adım, bir haber geleceğini söylüyor. Adım değil ama adıma benzer. Direkt bir adım gelmez de hadi gel bir kahve içelim demez de bir yakınlık gösterebilir gibi bir adım gelebilir. Azize de sizinle alakalı çok fazla şeyi merak ettiğini ve sizi tanıma eğilimine girebileceğini gösteriyor ama bu insan iki şey arasında kaldım diyor. Duygularım, düşüncelerim. Yani aşk ve mantık veya aile ve sevgili demiş ama burada aşk ve mantık arasında kalacak bu insan. İkinci desteği seçenler ikinci deste aldım kabul ettim diye yoruma yazsınlar. Üçüncü desteği seçenler, şöyle en altta para dokuzlusunu göstermek istedim. Dikkatimi çekti. Sürpriz olabilir bunlara. Böyle sürpriz bir şekilde bu platonik olduğumuz kişiyle bir şeyler yaşanabilirmiş gibi düşündüm. Üçüncü desteği seçen abonelerimin niyetine platonik oldukları kişinin en derin duyguları.
Güncel duyguları, şu anda ne düşünüyor? Bugün ne düşünüyor? Şu an, şu saat. Peki bu insan adım atar mı size? Bunlara bir bakalım. De konuşturma kartlarından da destek alalım. Ya çok güzel kart çektim en sona. Arkadaşlar genel bir okuma sunduğumda bu insandan bir adım gelir gibi görünüyor. Detaylara bakalım. Şimdi üçüncü desteği seçen abonelerim için. Bir kere bu arkadaş ortamınızdan bir insan, sizin daha çok böyle üçlü takıldığınız olabilir veya üç kadının daha çok samimi olduğu bir grup içerisinde, büyük bir grup içerisinde üç kadının samimi olduğunu görüyorum. Yani böyle bir arkadaş ortamında tanışılmış olabilir, bu insanla bir irtibata geçilmiş olabilir ama yani o anda sizi beğenmiş o ortamda ama güncel olarak şu anda bu insan böyle ani bir şekilde sizinle ilgili alt üst olduğu bir haber almış. Yani bir şey duymuş, kulağına bir haber gelmiş ya da birine sordu belki de. Neye uğradığını şaşırmış ve sizinle alakalı hiçbir şey yaşamak, düşünmek istemediğini, bitti artık istemiyorum onu, o kızı veya o çocuğu veya o adamı istemiyorum dediği bir ruh haline girmiş. En derin duygularına baktığında bitsin gitsin demiş ama ilk başta çok yükselmiş, onu söyleyebilirim. Ama ilerleyen dönemde de bu insan biraz sizinle alakalı tekrardan çark edip düşüncelerini değiştireceğini ve sizinle bir ilişki yaşamak ve bu ilişkiye emek vermek isteyeceğini, yani ciddi bir ilişki yaşamak istiyor bu insan. Yani öyle bir ruh haline girecek ve sizinle dengeyi bulacakmış. Ama şu anda gerçekten hiç beklenmedik bir olay yaşanmış ve gemileri yakmış. Peki güncel duygularına baktığımda, yani geçmişte paylaşımların yapıldığını, aranızda hoş alışverişlerin olduğunu, ufak da biraz kendinizi kandırmış, yani kendini kandırılmış hissetmiş bu adam, siz değil. Özür diliyorum. Bu adam veya bu kadın, bazen böyle direkt cinsiyet telaffuz ediyorum ama lütfen kendinize göre konumlandırın. Yani bu kişi Kendini bir kandırılmış hissetmiş. Yani ya bir yalan söylendi, o yüzden böyle bir ruh haline girdi, istemiyorum dedi. Ya bir yalan söylemiş olabilirsiniz bu insana. Ama şöyle bir şey söylemeliyim ki çok sinirlenmiş, belki sesler yükselmiş olabilir ama bu insan sizin için bir mücadeleye girecek ve bir arkadaşınız veya bir büyüğünüz, yani sizden yaşça büyük birisi, bu kişi böyle biraz cömert ve iyi kalpli, yardımsever, böyle biraz birleştirici bir insan. İkinize birden aynı anda yardımcı olacak bu insan. Yani şöyle göstereyim kartımı da. Yani burada tuttuğum para altılısı bu insanın ikinize birden destek olacağını, sizi bir araya getirip konuşturacağınızı, sıkıntılarınızı, sorunlarınızı masaya yatırtacağını ve oturun konuşun bakayım. Hani kozlarınızı paylaşın ve herkes eteğindeki taşları döksün. Haydi arkadaşlar diye size böyle güzel bir iyilik yapacağını görüyorum. Güncel olarak şu anda yani. Peki bu kişi size adım atar mı? Bir kere geçmişte bir adım atmak istemiş. Belli etmiş. Yani o insan aslında platonik diye düşünüyorsunuz ama bu insanın da size yükseldiğini, size duyguları olduğunu gördüm zaten. Bir adım gelir bu insandan. Daha önceden böyle bir belli etmiş kendi hislerini, beğendiğini, ilgilendiğini. Şu an çok kararsız, net değil, arada kalmış. Çünkü dedim ya, ya bir yalan söylemişsiniz, canını sıkacak bir şey yaşatmışsınız ve şu anda tamamen kafadan silmiş. Ama bu insandan size kesinlikle adım var. Yani İmparatoriçe kartı gerçekten tarottaki en yüce kartlardan biridir. Her meselede zafer anlamına gelir. Olumlu bir adım gelir ve buradan bir ilişki de çıkar. Bu insanla ne hayal ediyorsanız ilişkiniz oraya kadar da gider diye düşünüyorum. Güzel olsun umarım. Özel açılım istiyorsanız Instagram DM'den yazın. Konuşturma kartı almadım. Sonra yorumlara yazıyorsunuz 3. desteği almadın diye. Hemen alıyorum. Çok ya 3. desteğiyle çok enerjim uyuştu ya. Çok güzel çıktı, beğendim. Duygu var ya karşıdan da. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu insan sana gelmeyi çok düşündüm diyor geçmiş için. Zaten dedim ya burada da belli etmiş size olan hislerini. Şu anda dediğim gibi bitirmiş ama net değil, kararsızlıklar yaşadığı bir süreçten geçiyor. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor.
Ve İmparatoriçe dedim ya, her meselede başarı, zafer. Burada biraz kızmış, yükselmiş, sinirlenmiş dedim size güncel olarak. Ve bitirmiş her şeyi, silmiş dedim. Ama İmparatoriçe ile de size büyük bir adım atacağını söyledim. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için sana üzgünüm diyecek. Üçüncü deste de bu şekildeydi arkadaşlar. Üçüncü deste aldım kabul ettim diye yoruma yazmayı unutmayın. Hepinize şifa olsun. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.